Özak Tekstil işçisi kadınlar. Birlikte kazanacağız. İzmir'den sevgiler.
Özak Tekstil işçileri, mücadeleniz hepimizi heyecanlandırıyor. İzmir'den sevgilerle.
Özak işçisi kadınlar, haklı ve onurlu mücadelenizi İzmir'den selamlıyor, asla yalnız olmadığınızı bilmenizi istiyorum.
Günlerdir haksız ve hukuksuz uygulamalara karşı direnen Özak Tekstil işçisi kadınlar, hepimize öğretiyorsunuz. İzmir'den eğitim emekçileri olarak mücadelenizi selamlıyoruz.
Özak Tekstil'de çalışan kadın işçilerin yanındayız. Yaşasın kadın mücadelesi, yaşasın kadın dayanışması, yaşasın işçilerin, emekçilerin örgütlü birleşik mücadelesi.
Kadın işçilerin haklı mücadelesini destekliyoruz.
Özak Tekstil işçisi kadınlarının mücadelesi mücadelemizdir.
Günlerdir insanca çalışma koşulları ve insanca bir yaşam için direnen Özak Tekstil kadın işçilerine selam olsun.
Anayasal hakları olan sendika değiştirme hakkını kullanan kadın işçilerin haklı mücadelesini destekliyorum.
Sendikalı olmak bir haktır. Direnişinizi selamlıyoruz.
Özak işçilerinin barışçıl hak arama eylemlerini Dikili'den selamlıyoruz.
Özak Tekstil işçilerinin başlattığı direnişi Dikili'den selamlıyoruz.
Özak işçilerinin haklı mücadelesini gönülden destekliyor, Dikili'den selamlar gönderiyoruz.
Selam olsun emeği için mücadele eden Özak işçilerine.
Özak Tekstil İşçileri kadınlar. Mücadeleniz mücadelemizdir. Birlikte kazanacağız. İzmir Eğitim Emekçisi kadınlarından selam olsun.
Özak Tekstil'de çalışan kadın işçilerimizin yanındayız. Direnişlerini selamlıyoruz.